Arkadaşlar aşağıda açıklamalarda belirttiğim linkte Cosmo Viewer programı var. Öncelikle onu indiriyoruz ve kurmaya başlıyoruz. Çok kısa bir kurulum olacak. Aslında ben bunları çekmeyecektim. Fakat önceki videomda nasıl bağlandığına dair açıklayıcı bilgiler vermemişim. Birkaç arkadaşımın ricası üzerine tekrardan bu programa, malum evde kal günlerinde biraz da iş yokluğundan hemen çekeyim atayım dedim. Programımızı gördüğünüz gibi kurduk. Şimdi nasıl bağlantı yapacağımızı çok açık ve kısa şekilde size izah edeceğim. Arkadaşlar öncelikle laptopunuzda veya desktopunuzda iki tane wireless'inizin veya bir Ethernet portu, bir tane wireless'inizin olması şart. Birinden internete çıkış yapacaksınız. Diğerinden, yani diğer ikinci wireless'ten DJI Osmo'ya bağlanacaksınız. Birinden DJI Osmo'ya bağlanıp görüntü alacaksınız. Aldığınız görüntüyü OBS Studio programından ekran yakalayarak Ethernet üzerinden internete sunacaksınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Desktop'unuzda mutlaka Ethernet portu var. Wireless için de bir tane wireless adaptör alacaksınız, takacaksınız. O wireless'e Osmo'yu bağlayacaksınız. Ben size şimdi onu göstereceğim. Ben şu anda laptop kullanıyorum. Laptop'un ağ ayarlarını açıyorum. Bakın şu benim şu anda Ethernet'ten bağlı olduğum internete. Şu da DJI Osmo'm açık. DJI Osmo'mu gördü. Buna bağlan diyorum. Bağlanıyor arkadaşlar. Şimdi bağlanacak. Hemen açıyorum Cosmo Viewer programını. Update versiyon. Hemen bağlandı bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen şu anda Cosmo Viewer'a bağlandık. Camı da buğulanmış. Biraz silmemiz lazım her neyse. Mouse'la kontrol edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Mouse'la. Camı da hakikaten leş gibiymiş. <laughs> Epeydir kullanmıyordum. Başka bir sürü ayarları var. Ayarlarını kendiniz buradan değişmiş bayağı ayarları. Zoom ayarı falan burada yapmışlar. Evvelden değişikti. Ben epeydir programı açmamıştım. Yani bu şekilde. Şimdi OBS Studio programını da açıyorsunuz arkadaşlar. OBS programını kullanmasını artık onu internetten öğrenirsiniz. Biliyorsunuzdur mutlaka. Görüntüyü yakalayacaksınız arkadaşlar. OBS Studio'yu açtık. Bir tane pencere yakalama diyelim. Tamam diyelim.
Cosmo Viewer seçelim. Bakın buradan Cosmo Viewer'ı yakaladı arkadaşlar. Bunu gereken ayarları siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün özellikleri çalışıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Bayağı zevkliymiş. Epeydir kullanmıyordum. <laughs> Kayıt, fotoğraf. Bunu eski halde nasıl alıyorduk ya? Program değişmiş bayağı. Klavyeden de olması lazımdı. Eski program klavyeden çalışıyordu. Evet, kendime alayım. Ha, biz buna bir tur attırmışız. Böyle gelecek. Evet, şimdi oldu ya. Evet. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdiden kullanacak arkadaşlar hayırlı olsun. Eski videomda var arkadaşlar. Nasıl yapıldığı biraz daha farklı şekilde anlatmışım. Baştan söylediğim gibi bu ayrıntılı bölüme nasıl bağlanacağını göstermemiştim. Onu göstermiş oldum. Hepiniz hoşça kalın. Evde kalın ama.